Sıkılanlardan mısın ya da kaçınanlardan mısın? Kulağına gelenen o saçma sapan formüllerle takılanlardan mısın? Ama kusura bakma, yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı çözen ben değilim, yavaş anlayan sizlersiniz hep. Kafa error veriyor hep. Dur, anlamıyorsan denklemde sus. Çözüm şifreli matematikte, kodu kırar dağılır pus. Pus. Kodu kırar dağılır pus.
Değerli arkadaşlarım merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Abdülaziz Gürbüz. Artık temel kavramlar konusuna başlıyoruz. Bakın bu konu da sıfırdan matematik konusu gibi çok önemlidir. Evet, çok fazla video varmış gibi düşünebilirsin ama arkadaşım her zaman söylüyorum, az bilgi verip çok fazla soru çözüyorum. Mesela sen bu konuda ortalama yirmi beş video göreceksin. Ortalama on iki saat sürecek. Bakın on iki saatte her şeyi A'dan Z'ye göreceksin ama bunun çoğunluğu soru çözümü olacak. Tek çift sayıyı da ardışık sayı, asal sayı, faktöriyel vesaire hiç fark etmiyor. Hepsini ezbersiz bir şekilde halletmiş olacaksın. Gerçekten oradaki on iki saati hiç fark etmeden öğrenmiş olacaksın. Ve hep diyorum, özel derslerde bile bu şekilde pratikler göremediğiniz olabiliyor. O yüzden sen burada en güzel haliyle halletmiş oluyorsunuz. Bir de arkadaşlar lütfen öncelikleri iyi belirlemeyi bilin. Mesela sen bir kavanozun içine öncelikle kum tanelerini yerleştirirsen, küçük çakıl taşlarını yerleştirirsen sıra büyük taşa geldiği zaman o kavanozun içine koyamayabilirsin. Ama öncelikle ne yapacaktın? O büyük taşı koyman gerekiyordu. Önceliğini iyi bilmen gerekiyordu. Aynı şekilde sen gidip de böyle önemsiz işlerle uğraşırsan, önceliğini sosyal medyaya verirsen, böyle önemsiz yerlere verirsen, işte sıra önemli bir yere geldiği zaman, yani ders çalışmaya geldiği zaman artık zaman bulamayacaksın ve bir bakmışsın gün bitmiş olacak. O yüzden buradaki ayrımlara, düşünce yapılarına gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Fazla lafı uzatmayalım. Gelin dersimize başlayalım. Öncelikle sizlere sayı kümelerinden bahsetmek istiyorum. Rakamdan başlayalım. Matematikte rakam deyince aklımıza sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gelecek. En küçük rakamın sıfır olduğunu, en büyük rakamın dokuz olduğunu unutmayacaksın. Mesela soruda sana x rakamdır diyorsa sen buradaki x'e en küçük sıfır değerini verirsin. Buradaki x'e en büyük dokuz değerini verirsin. Bu şekilde yorum yapmayı bileceksin. Peki arkadaşlarım, doğal sayı dediğimiz şey nedir? Bildiğiniz gibi İngilizce'de doğal demek natural demektir. Buradaki büyük N harfinden dolayı bizler doğal sayıları büyük N harfiyle gösteririz. Aynı zamanda buradaki O'dan aklınıza gelsin. Bu senin şifren olsun.
En küçük doğal sayı sıfırdır. Madem en küçük doğal sayı sıfır, bir, iki, üç, dört, beş şeklinde sonsuza kadar giden sayılara doğal sayılar dersin. O zaman doğal sayılarla ilgili iki tane şey bileceksin. Büyük N harfiyle gösterilir. Aynı zamanda en küçük doğal sayı sıfırdır. Lütfen bunu unutmayın. Arkadaşlarım soruda karşına şöyle gösterim gelecek. Mesela x elemanıdır büyük N diyecek. Sen buradan ne anlayacaksın? Bildiğiniz gibi büyük N demek doğal sayı demekti. Yani sana kısaca şunu diyor. Buradaki x doğal sayıdır diyor. En küçük doğal sayı sıfırdı. O zaman sen x'e en küçük sıfır değerini verirsin veya bir, iki, üç, dört, beş gibi bu şekilde sonsuza kadar giden değerler verebilirsin. Lütfen bu yorumları yapmayı bilelim. Bunu söyledikten sonra sayma sayılarına geçelim. Sen sınıfındaki insanları sayarken veya sepetteki elmaları sayarken tabii ki de saymaya birden başlarsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde sayarsın. O yüzden en küçük sayma sayısının bir olduğunu lütfen unutmayın. Daha sonra tam sayılara geçelim. Bizler tam sayıları büyük Z harfiyle gösteririz. Zaten adından belli. Tam olarak yazılan sayılara tam sayılar dersin. Mesela eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, mesela sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, mesela altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu şekilde tam olarak yazılan sayılara tam sayılar diyoruz. Lütfen şunu unutmayın. Matematikte tam sayı deyince aklınıza üç tane şey gelmesi lazım. Bunlar kimdir? Mesela negatif tam sayı gelecek, sıfır gelecek, bir de pozitif tam sayılar gelecek. Bunların üçünü de düşünmeyi bilmen lazım. Zaten biliyorsun bizler matematikte sıfırın sağında bulunan sayılara pozitif tam sayılar diyorduk. Pozitif tam sayıları z üzeri artı ile gösteririz. Çünkü buradaki artı pozitif olduğunu gösteriyor. Z tam sayı olduğunu gösteriyor. O zaman ikisini birleştirirsem pozitif tam sayılar olur. Lütfen şunu unutmayın. En küçük pozitif tam sayı birdir. Zaten buradan belli oluyor. Aynı zamanda arkadaşlarım sıfırın solunda bulunan, bak sıfırın solunda bulunan sayılara negatif tam sayılar deriz. Negatif tam sayıları z üzeri eksi ile gösteririz. Buradaki eksi negatif olduğunu gösteriyor. Z tam sayı olduğunu gösteriyor. İkisini birleştirince negatif tam sayı oluyor. Lütfen şunu unutmayın. Gördüğünüz gibi en büyük, bak en büyük negatif tam sayı eksi birdir. Bu önemlidir. Bir de arkadaşlarım tam sayı olarak sıfır vardır. Bildiğiniz gibi sıfırın işareti yoktu. Bak sıfırın işareti yoktu. Yani sen sıfıra pozitif tam sayı diyemezsin. Sen sıfıra negatif tam sayı diyemezsin. Ama sıfır tam sayı mı? Evet, tam sayı. Gerçekten önemlidir. Tekrar söylüyorum. Tam sayı deyince üç tane şey düşüneceksin. Negatif tam sayılar, sıfır, bir de pozitif tam sayılar. Lütfen bunu unutmayın. Peki rasyonel sayı nedir? Öncelikle rasyonel sayıları büyük Q harfiyle gösteririz. Zaten biliyorsunuz rasyonel sayı demek A bölü B şeklinde yazılan sayı demektir. Mesela senin iki bölü yedi dediğin şey rasyonel sayıdır. Çünkü sen bunu A bölü B şeklinde yazmışsın.
Mesela eksi üç bölü beş dediğin şey rasyonel sayıdır. Çünkü sen bunu a bölü b şeklinde yazmışsın. Mesela arkadaşlarım yedi sayısı rasyonel sayıdır. Çünkü her sayının altında gizli bir vardı. Sen bunu a bölü b şeklinde yazdığın için rasyonel sayı oluyor. Bir de arkadaşlarım rasyonel sayıların zıttı olan irrasyonel sayı var. Madem rasyonel sayıyla irrasyonel sayı birbirinin zıttı, o zaman sen bunu Q üzeri çizgiyle gösterirsin. Çünkü arkadaşlarım bizler rasyonel sayıları Q harfiyle gösteriyorduk. Matematikte bir şeyin zıttını alırken, olumsuzunu alırken üzerine çizgi koyarız. Yani irrasyonel sayıları Q üzeri çizgiyle gösterirsin. Arkadaşlarım madem rasyonel ile irrasyonel sayı birbirinin zıttı, o zaman şunu diyebilirsin. Rasyonel sayı demek A bölü B şeklinde gösterilen sayı demekti. O zaman irrasyonel sayı demek A bölü B şeklinde gösterilemeyen sayı demektir. Peki bunlar kimdir? Pi sayısı, E sayısı, bir de köklü sayılardır. Peki bunun mantığı nereden geliyor? Tamamen merak eden için anlatacağım. Matematikte pi'nin yaklaşık değeri üç virgül on dörttür ama bu yaklaşık değeri normalde virgülden sonra sonsuz tane sayı vardır. Ama bu sonsuz tane sayının kime eşit olduğunu bilmiyorsun. Sen tam olarak bilmediğin bir şeyi A bölü B şeklinde yazabilir misin? Hayır, yazamazsın. İşte yazamadığın için irrasyonel sayı oluyor. Mesela arkadaşlarım matematikte E dediğimiz şey, bak E sayısı dediğimiz şey yaklaşık olarak iki virgül yedidir ama bu yaklaşık değeri normalde virgülden sonra sonsuz tane sayı vardır ama bu sayıyı bilen yok. Tam olarak bilmediğimiz şeyi A bölü B şeklinde yazabilir miyiz? Hayır, yazamayız. O yüzden sen buna irrasyonel sayı dersin. Aynı mantıkla arkadaşlarım buradaki kök iki neden irrasyonel sayı? Ben sana sorsam kök iki kaça eşit desem sen tam olarak bir şey söyleyemezsin. Tam olarak bilmediğin şeyi A bölü B şeklinde yazabilir misin? Hayır, yazamazsın. Bu yüzden köklü sayılar da irrasyonel sayı oluyor. Bunu da söyledikten sonra çok önemli bir şey var. Sizlere reel sayılardan bahsedeceğim. Zaten baş harfinden belli, reel sayıları büyük R harfiyle gösteririz. Bir de arkadaşlarım İngilizce'de real demek gerçek demektir. O yüzden reel sayıların diğer adına gerçel sayı veya gerçek sayı diyebilirsin. Arkadaşlarım ben bilerek sizlere reel sayıyı en sonda anlattım. Neden en sonda anlattım? Çünkü bu zamana kadar gördüğüm bütün sayılar reel sayılardır. Bizim matematikteki en geniş sayı kümemiz reel sayılardır. Yani sen reel sayı deyince bütün sayıları düşünmen lazım. Mesela eksi üç, mesela beş, mesela sıfır, mesela iki bölü yedi olabilir, eksi üç bölü on bir olabilir veya arkadaşlarım pi sayısı olabilir veya e sayısı olabilir veya köklü sayılar olabilir. Yani reel sayı deyince bütün sayıları düşünmeyi bileceksin. O yüzden soruda sana reel sayı diyorsa aklına her türlü sayı gelecek. Sadece eksi ikiyi düşünmeyeceksin. Sadece beşi düşünmeyeceksin. Kesirli sayılar da olabilir mi? Evet, olabilir. Mesela arkadaşlarım üç bölü sekiz de reel sayıdır. Bu şekilde kesirli sayıları da düşünmeyi bil. Veya arkadaşlarım köklü sayıları düşünmeyi bil. Bütün sayıları düşüneceksin. Bunları da söyledikten sonra Hemen soru çözelim. Hangi harf ile gösterilir diyor. İngilizce'de doğal demek natural demekti. Buradaki büyük N harfinden dolayı doğal sayıları büyük N harfiyle gösteriyorduk. Tam sayıları büyük Z harfiyle gösteriyorduk. Pozitif tam sayılar diyor. Z üzeri artı ile gösteriyorduk. Çünkü artı pozitif olduğunu, Z de tam sayı olduğunu gösteriyordu. Negatif tam sayıları Z üzeri eksi ile gösteriyorduk. Çünkü eksi negatif olduğunu, Z de tam sayı olduğunu gösteriyordu. Rasyonel sayıları büyük Q harfiyle, irrasyonel sayıları da Q üzeri çizgiyle gösteriyorduk. Çünkü rasyonel sayının zıttı demekti. Matematikte bir şeyin zıttını belirtirken, olumsuzunu belirtirken bu şekilde üzerine çizgi koyuyorduk. Reel sayıları R'den aklımıza gelecekti. Büyük R harfiyle gösteriyorduk. Bunu da söyledikten sonra hemen buradaki örneklere bakalım. Arkadaşlarım önemliydi. En küçük rakamın sıfır olduğunu, en büyük rakamın dokuz olduğunu unutmayacaktık. En küçük doğal sayı diyor. Buradaki O'dan aklımıza gelecekti. En küçük doğal sayı sıfırdı. En küçük pozitif doğal sayı diyor. Öncelikle bizim doğal sayılarımız kimlerdi? En küçük doğal sayı sıfır olduğu için sıfırdan başlıyordu. bir, iki, üç, dört şeklinde bu şekilde sonsuza kadar gidiyordu. Ama bana ne diyor? Buradaki doğal sayılar içinde pozitifleri düşüneceksin diyor. sıfır pozitif mi? Hayır değil. Çünkü sıfırın işareti yoktu. Demek ki arkadaşlar pozitif doğal sayılar birden başlıyormuş. İşte bunlar içinden en küçüğünü al diyor. Tabii ki de bu sayılar içinden en küçüğü birdir. Yani arkadaşlarım buradaki cevabımız bir olacaktır. En küçük sayma sayısı kaçtır diyor. Bizler sepetteki elmaları sayarken, sınıftaki insanları sayarken birden başlarız. iki, üç, dört şeklinde devam ederiz. En küçüğünü sorduğu için cevabımız bir olacak. En küçük pozitif tam sayı birdi. En büyük negatif tam sayı eksi birdi. Lütfen bunları unutmayın. Bunu da söyledikten sonra hemen bu soruya bakalım. Pozitif olmayan en büyük tam sayı kaçtır demiş. Öncelikle tam sayıları burada görselleştirdik. Arkadaşlar pozitif tam sayılar kimlerdi? Tabii ki de sıfırın sağında bulunan sayılara pozitif tam sayılar diyorduk. Bak bunlara ne diyorduk? Pozitif tam sayılar diyorduk. Ama bize pozitif olmayan diyor. O yüzden buradaki sayıları ne yapacağız? Sileceğiz. Yani bizlere buradaki yeşille gösterdiğim sayıları kastediyor. İşte bu sayılar içinden en büyük olan tam sayıyı al diyor. Buradaki sayılar içinden en büyük olan kimdir? Tabii ki de sıfırdır. Yani cevabımız B olacaktır. Bunu da söyledikten sonra şimdi sizlere o kadar güzel taktik vereceğim ki gerçekten değerini bil. Bunları kitapta göremezsin. Ben buna kendimce toplama çarpma geçişi derim. Yani sana soruda iki tane sayının toplamını verir. Daha sonra bu sayıların çarpımını alabileceği en büyük ya da en küçük değeri sorar. Veya soruda sana iki tane sayının çarpımını verip daha sonra bu sayıların toplamını alabileceği en büyük ya da en küçük değeri sorar. Görmüş olduğunuz gibi toplamadan çarpmaya geçiş var.
Veya çarpmadan toplamaya geçiş var. İşte bu tarz soruları pratik olarak nasıl çözeceksin? Birbirine en yakın iki sayı seç, birbirine en uzak iki sayı seç ve olayı bitir. Peki ne demek istiyorum? Hemen sorular üzerinde görelim. Görmüş olduğunuz gibi soruda sizlere iki tane sayının toplamını vermiş. Daha sonra bu sayıların çarpımını alabileceği en büyük değeri soruyor. Yani toplamadan çarpmaya geçiş var. Bu tarz soruları pratik olarak nasıl çözüyorduk? Birbirine en yakın iki sayı seç, birbirine en uzak iki sayı seç, olayı bitir. Peki arkadaşlar birbirine en yakın iki sayıyı nasıl seçeceksin? Hemen bazıları şunu diyecek. Hocam A'yı yedi alırım, B'yi yedi alırım. Gerçekten yedi ile yedinin toplamı on dördü veriyor. Aynı zamanda yedi ile yedi gerçekten en yakın iki sayı mı? Evet, en yakın iki sayı. Ama sen bu soruda yediye yedi alamazsın. Neden alamazsın? Çünkü soruda sana A ve B farklı olsun diyor. Arkadaşlarım soruda sana farklı diyorsa lütfen buna dikkat et, tuzağa düşme. O yüzden sen ne yapacaksın? Buradaki sayıları değiştireceksin. Sen de şunu yap. Buradaki sayıyı bir tık küçült. Yani bunu altı al. Buradaki sayıyı da bir tık büyütürsün. Yani bunu da sekiz alırsın. Gerçekten altı ile sekizin toplamı on dördü veriyor mu? Evet veriyor. Gerçekten arkadaşlarım altı ile sekiz sayısı birbirine en yakın sayılar mı? Evet, en yakın sayılar. Peki arkadaşlarım birbirine en uzak iki sayıyı nasıl seçeceksin? Hani A ve B doğal sayıymış ya. En küçük doğal sayı kimdi? Tabii ki de sıfırdı. Sen A'ya sıfır verirsen B'yi on dört bulursun. Gerçekten sıfır ile on dördün toplamı on dördü veriyor. Gerçekten sıfır ile on dört sayısı birbirine en uzak iki sayıdır. Peki bizlere kimi soruyordu? Buradaki sayıların çarpımını. Sen altı ile sekizi çarparsan kırk sekiz gelir. sıfır ile on dördü çarparsan sıfır gelir. İşte bunların en çok değerini soruyordu. Buradaki en büyük değer kimdir? Tabii ki de kırk sekizdir. Yani en büyük değeri kırk sekiz bulursun. Eğer ki arkadaşlarım bizlere en küçük değeri sorsaydı cevabın sıfır olacaktı. Peki arkadaşlarım bu sorunun normal yolu nasıldır? Sadece bu soruya özel göstermek istiyorum. Her defasında göstermeyeceğim. Elimizde A varmış, B varmış. Bize A çarpı B ile ilgili soru soruyor. Sen hemen değer verirsin. Hani A ve B doğal sayıymış ya. En küçük doğal sayı sıfırdı. Mesela A'ya sıfır versen B ne olur? on dört olur. Buraya yazdın. Bu durumda A ile B'yi çarparsan sıfır çarpı on dörtten sıfır bulursun. Aynı mantıkla arkadaşlarım A yerine bir verseydim B on üç olurdu. Bu durumda bir ile on üçü çarpardın on üç olurdu. İşte A'ya iki versen B'yi on iki bulurdun. iki ile on ikiyi çarp yirmi dört olurdu. İşte bu şekilde tek tek değerler verecektin. Daha sonra A çarpı B'nin olduğu değerler içerisinden en büyüğünü seçecektin. Bunlarla tek tek uğraşmaya gerek var mı? Hayır, yok. Bunu da söyledikten sonra hemen bu soruya bakalım. Yine bizlere iki tane sayının çarpımını vermiş. Daha sonra bu sayıların toplamının alabileceği en küçük değeri soruyor. Yani çarpmadan toplamaya geçiş var. Bu tarz soruları pratik olarak nasıl çözüyorduk? Birbirine en yakın iki sayı seç, birbirine en uzak iki sayı seç, olayı bitir diyorduk.
Peki en yakın iki sayıyı nasıl seçeceksin? Tabii ki de A'yı sekiz, B'yi dokuz alırsın. Gerçekten sekiz ile dokuzu çarp yetmiş ikiyi veriyor. Gerçekten sekiz ile dokuz sayısı birbirine en yakın sayılar. Peki arkadaşlar birbirine en uzak iki sayıyı nasıl seçeceksin? Hani A ve B pozitif tam sayıymış ya. En küçük pozitif tam sayı kimdi? birdi. O yüzden A'yı bir alırsın. Bu durumda B'yi yetmiş iki bulursun. Gerçekten bir ile yetmiş ikiyi çarp yetmiş ikiyi veriyor mu? Evet veriyor. Bak gerçekten bir ile yetmiş iki sayısı birbirine en uzak iki sayıdır. Peki bizlere kimi soruyordu? Bu sayıları topla diyordu. sekiz ile dokuzu toplarsak on yedi gelir. bir ile yetmiş ikiyi toplarsak yetmiş üç gelir. İşte bu toplamın en küçük değerini soruyordu. Tabii ki de en küçük değerini on yedi bulursun. Yani cevabın B seçeneği olur. Eğer ki bizlere en büyük değeri sorsaydı cevabımız yetmiş üç olacaktı. Bunu da söyledikten sonra hemen bu soruya bakalım. Yine bizlere iki tane sayının çarpımını vermiş. Daha sonra bu sayıların toplamının en küçük değerini soruyor. Yani çarpmadan toplamaya geçiş var. Bu tarz soruları pratik olarak nasıl çözüyorduk? Birbirine en yakın iki sayı seç, birbirine en uzak iki sayı seç, olayı bitir diyorduk. Arkadaşlarım bu soruda uyanık olmanız gerekiyor. Ben sizlere ne dedim? Matematikte tam sayı deyince üç tane şey düşüneceksin. Negatif tam sayılar olabilir, sıfır olabilir, bir de arkadaşlarım pozitif tam sayılar olabilir. Öğrenciler genelde pozitif tam sayıları düşünüyor. Hayır arkadaşlarım, sadece pozitifi düşünmeyeceksin. Bunların üçünü düşünmeyi bileceksin. Lütfen bu soruda uyanık olun. Bizlere bu toplamın en küçük değerini sormuş. Arkadaşlarım tam sayılar içinde en küçük olanlar kimdir? Tabii ki de negatiflerdir, değil mi? O yüzden sen burada x'e ve y'ye değer verirken negatifleri düşün. Gidip de uzun uzun pozitifleri düşünmene gerek yok. Tekrar söylüyorum. Çünkü bana bu sayıların toplamının en küçük değerini sormuş. Tabii ki de en küçük tam sayılar negatif tam sayılar olduğu için ben de x'e ve y'ye değer verirken negatif tam sayıları düşüneceğim. O zaman sen birbirine en yakın olan sayıları nasıl seçersin? Ben olsam x'i eksi altı alırdım, y'yi de eksi yedi alırdım. Çünkü eksi altı ile eksi yediyi çarp gerçekten kırk ikiyi veriyor. Gerçekten eksi altı ile eksi yedi sayısı birbirine en yakın sayılar. Peki arkadaşlar birbirine en uzak sayıları nasıl seçersin? Hani değer verirken negatifleri düşünüyorduk ya. Zaten en büyük negatif tam sayı eksi birdi. Sen x'i eksi bir alsan y'yi eksi kırk iki bulursun. Çünkü çarptığın zaman kırk ikiyi veriyor. Bak gerçekten eksi bir ile eksi kırk iki sayısı birbirine en uzak sayılar oldu. Peki bizlere neyi soruyordu? Bu sayıları toplayın diyordu. Sen eksi altı ile eksi yediyi toplarsan eksi on üç gelir. Eksi bir ile eksi kırk ikiyi toplarsan eksi kırk üç gelir. Bizlere en küçük değeri sorduğu için buradaki en küçük değer kimdir? Tabii ki de eksi kırk üçtür. Yani cevabımız A seçeneği olacak. Korkmana gerek var mı? Hayır, yok. Hem yorum gücünü geliştiriyorsun, hem de soruları çözüyorsun, hem de pratik yolu görmüş oluyorsun.
Bunu da söyledikten sonra hemen buradaki soruya bakalım. Kesinlikle sorulardan korkmuyorsun. Sen soruları çözecek yeterli bilgiye sahipsin. Bütün mantıkları öğrendin, işin taktiğini de biliyorsun. O yüzden korkmana gerek yok. Arkadaşlarım, matematikte böyle ifadeyle karşılaşırsak hemen aklımıza taraf tarafa toplamak veya çıkarmak gelecekti. Ben olsaydım bunları taraf tarafa toplardım. Çünkü sen buradaki eksi beş x ile buradaki beş x'i topladığın zaman sıfır olur. Yani bunlar birbirini götürür. Birbirini götürdüğü için işine yaramış oluyor. O zaman gelin bunları taraf tarafa toplayalım. Taraf tarafa toplarsak bak buradaki eşitliğin sol tarafında A ile B'yi topladık. A ile B'nin toplamından A artı B geldi. Şimdi ne yapalım? Eşitliğin sağ tarafını toplayalım. Sen buradaki sekiz ile altıyı toplarsan on dört olur. Zaten buradaki eksi beş x ile artı beş x'i toplarsak sıfır olur. Yani bunlar birbirini götürür. Görmüş olduğunuz gibi bizlere iki tane sayının toplamını vermiş. Daha sonra bu iki sayının çarpımını alabileceği en büyük değeri soruyor. Yani toplamadan çarpmaya geçiş var. Bu tarz soruları pratik olarak nasıl çözüyorduk? Hemen A diyorduk, B diyorduk. Birbirine en yakın iki sayı seçiyorduk. Birbirine en uzak iki sayı seçiyorduk ve olayı bitiriyorduk. Tabii ki de birbirine en yakın iki sayı olarak yediye yedi alırsın. Çünkü yedi ile yedinin toplamı on dördü veriyor. Aynı zamanda arkadaşlarım yedi ile yedi birbirine en yakın sayılar mı? Evet, en yakın sayılar. Peki birbirine en uzak iki sayıyı nasıl seçeceksin? Hani A ve B pozitif tam sayılarmış ya. En küçük pozitif tam sayı birdi. A'ya bir verirsen B on üç olur. Bak gerçekten bir ile on üç sayısı birbirine en uzak iki sayı oldu. Peki bizlere kimi soruyor? Buradaki sayıların çarpımını soruyor. Sen yedi ile yediyi çarparsan kırk dokuz olur. bir ile on üçü çarparsan on üç olur. Bu çarpımın en büyük değerini sormuş. Tabii ki de buradaki en büyük değer kimdir? kırk dokuzdur. Yani cevabın E seçeneği olacak. Korkmana gerek var mı? Hayır, yok. Bunu söyledikten sonra hemen bu soruya bakalım. Bak yine benziyor. Sen matematikte böyle ifade gördüğün zaman hemen aklına ne gelecek? Taraf tarafa toplamak veya çıkarmak gelecek. Hangisi işine yarıyorsa onu kullan. Ben olsaydım taraf tarafa toplardım. Çünkü sen eksi x kare ile artı x kareyi toplarsan sıfır oluyor. Bak birbirini götürüyor. Sen eksi altı x ile artı altı x'i toplarsan sıfır oluyor. Yani birbirini götürüyor. Birbirini götürdüğü için ne yapalım? Buradaki ifadeyi taraf tarafa toplayalım. O zaman sen A ile B'yi toplarsan A artı B geldi mi? Evet geldi. Aynı şekilde yedi ile on üçü toplarsan yirmi geldi. Sen arkadaşlarım buradaki eksi altı x ile artı altı x'i toplarsan sıfır olur. Yani bunlar birbirini götürür. Aynı şekilde eksi x kare ile artı x kareyi toplarsan sıfır olur. Yani birbirini götürür. O zaman A artı B'yi bizlere yirmi vermiş.
Şimdi bizlere neyi soruyor? Bu iki sayının çarpımını alabileceği en büyük değeri soruyor. Yani gördüğün gibi toplamadan çarpmaya geçiş var. Bu tarz soruları çözerken ne yapıyorduk? Hemen görselleştirelim. A diyelim, B diyelim. Birbirine en yakın iki sayı seç, birbirine en uzak iki sayı seç ve olayı bitir diyorduk. Şimdi arkadaşlar sen gidip de şu hatayı yapma. Hocam ben en yakın sayıları bulurken A'yı on alırım, B'yi on alırım deme. Çünkü bu sayılar birbirinden farklı olsun demiş. Eğer ki soruda sana farklı diyorsa lütfen buna dikkat et, tuzağa düşme. O yüzden sen ona on alamazsın çünkü bunlar birbirinin aynısı. Sen de ne yaparsın? Bunu bir tık küçültürsün, dokuz alırsın. Bunu da bir tık büyütürsün, on bir alırsın. Gerçekten dokuz ile on biri topla yirmiyi veriyor. Gerçekten dokuz ile on bir sayısı birbirine en yakın sayılardır. Peki arkadaşlarım birbirine en uzak sayıyı nasıl seçeceksin? Hani A ve B pozitif tam sayıymış ya, en küçük pozitif tam sayı birdi. Sen A'ya bir verirsen B'yi on dokuz bulursun. Bak bir ile on dokuz topla yirmiyi veriyor. Gerçekten bir ile on dokuz sayısı birbirine en uzak sayılardır. Şimdi bizlere neyi soruyor? Bu sayıları çarpın diyor. Sen dokuz ile on biri çarparsan doksan dokuz gelir. bir ile on dokuzu çarparsan on dokuz gelir. İşte bu çarpımın en büyük değerini sormuş. Tabii ki de buradaki en büyük değer doksan dokuzdur. Yani cevabımız A seçeneği olacak. Lütfen ama lütfen buna dikkat edin. Bunu da söyledikten sonra hemen geçelim bu soruya. Şimdi sizlere çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bu bahsedeceğim şeyi ileriki konularda da göreceğiz. Şimdiden bilirsen işin kolaylaşır. Zaten çok basittir. Arkadaşım eğer ki bir matematik sorusunda sana A'nın B'nin türü belirtilmiyorsa, bak burada belirtmemiş. Ya bu A sayısı B sayısı tam sayı mı, doğal sayı mı, rakam mı, sayma sayısı mı? Bak türünü belirtmemiş. Eğer ki türünü belirtmiyorsa sen bunun reel sayı olduğunu anlayacaksın. Tekrar söylüyorum. Bu soruda A'nın B'nin türü belirtilmediği için sen de geniş düşüneceksin. Bizim en geniş sayı kümemiz kimdi? Reel sayılardı. Demek ki A ve B sayısı reel sayıymış. Buna dikkat etmen gerekiyor. O zaman soruyu nasıl çözeceğiz? Sana iki tane sayının toplamını vermiş. Şimdi ne istiyor? Bu sayıların çarpımının en büyük değerini istiyor. Yani toplamadan çarpmaya geçiş var. Peki biz bu tarz soruları nasıl çözüyorduk? Bildiğiniz gibi birbirine en yakın iki sayı seçiyorduk. Birbirine en uzak iki sayı seçiyorduk. Öğrencilerin en çok hata yaptığı yer şurası. Hocam diyor en yakın sayıyı seçerken A'yı dört alırım, B'yi üç alırım diyor. Bak diyor gerçekten dört ile üç birbirine en yakın sayılardır diyor. İşte arkadaşlarım işin içinde reel sayı varsa sen bu şekilde diyemezsin. Tuzağa düşmüş oluyorsun. Çünkü ben sana ne dedim? Matematikte reel sayı deyince bütün sayıları düşüneceksin. Sadece eksi iki gibi, sadece beş gibi basit sayıları düşünmeyeceksin. Yeri geldiğinde kesirli sayıları da düşüneceksin. Mesela üç bölü sekiz de nedir? Reel sayıdır. O yüzden bütün sayıları düşünmen lazım.
Yani arkadaşlar bu tarz sorularda birbirine en yakın iki sayıyı seçerken şunu yapacaksın. yediyi iki tane parçaya böl. Bak yediyi ne yapıyorum? iki parçaya bölüyorum. Yani A'yı yedi bölü iki alacağım. B'yi de ne alacağım? yedi bölü iki alacağım. Bak gerçekten yedi bölü iki, yedi bölü iki alınca birbirine en yakın iki sayı oldu mu? Evet oldu. Bak gerçekten sen bunları topla, sonucun yedi olduğunu görürsün. Gelin toplayalım. yedi ile yediyi topladık. on dört oldu. Zaten payda da iki var. on dördü ikiye bölünce yediyi veriyor mu? Evet veriyor. Demek ki birbirine en yakın iki sayıyı bu şekilde seçersin. Zaten bu tarz sorularda bakın bu tarz sorularda birbirine en uzak iki sayıyı seçemezsin. Zaten bununla ilgili sizlere soru soramaz. Peki bunun mantığı nereden geliyor? Çünkü arkadaşlar bazıları diyecek ki hocam diyecek ben A'yı eksi yedi alırım, B'yi on dört alırım diyecek. Bak şimdi A'yı eksi yedi alsak, B'yi on dört alsak bunlar birbirine uzak iki sayı mı? Evet uzak iki sayı. Ama bazıları diyecek ki hocam diyecek ben A'yı eksi yüz alırım. Bak A'yı eksi yüz alırım, B'yi de yüz yedi alırım diyecek. Bak gerçekten toplayınca yediyi veriyor mu? Evet veriyor. Gerçekten eksi yüz sayısıyla yüz yedi sayısı birbirine uzak sayı. Ama arkadaşım sen bunun gibi sonsuz tane sayı bulabilirsin. Yani bunun sonu yok. O yüzden arkadaşlar birbirine en uzak iki sayıyı hiçbir zaman bulamayacaksın. Zaten bununla ilgili sana soru soramaz. Şimdi bana ne diyor? Bu sayıları çarp diyor. Sen yedi bölü iki ile yedi bölü ikiyi çarparsan ne olur? yedi çarpı yedi kırk dokuz geldi. iki çarpı iki dört geldi. Yani en çok değerini kırk dokuz bölü dört buldun. Hemen ne yapalım? Yine bununla ilgili soru çözelim. Zaten dikkatini çekmiştir. Hemen aklına taraf tarafa toplamak gelir. Çünkü sen eksi üç x ile üç x'i toplarsan sıfır olur. Yani birbirini götürür. Birbirini götürdüğü için işine yaramış oluyor. O zaman gelin taraf tarafa toplayalım. A ile B'yi topladık. A artı B geldi. bir ile dördün toplamından beş geldi. Zaten eksi üç x ile üç x'i toplarsak sıfır olur. Şimdi bize neyi soruyor? Bu iki sayının çarpımının alabileceği en büyük değeri soruyor. Yani toplamadan çarpmaya geçiş var. Arkadaşlarım bu tarz soruları çözerken nasıl çözüyorduk? Birbirine en yakın iki sayı seçiyorduk. Birbirine en uzak iki sayı seçiyorduk. Senin bu soruda dikkat edeceğin şey şu. Soruda sana bak soruda sana A'nın B'nin türünü belirtmiş mi? Hayır belirtmemiş. Ya bu A sayısı B sayısı tam sayı mı, doğal sayı mı, pozitif tam sayı mı? Hayır, türünü belirtmemiş. O zaman sen de geniş düşünecektin. Bizim en geniş sayı kümemiz kimdi? Reel sayılardı. Yani A ve B'nin reel sayı olduğunu sen anlayacaksın. O yüzden soruyu çözerken şuna dikkat edeceksin. Reel sayı dediği zaman aklına bütün sayılar gelecekti. Sadece iki gibi, eksi üç gibi basit sayılar düşünmeyecektin. Kesirli sayılar da düşünebilirsin. Mesela atıyorum üç bölü sekiz de reel sayıdır. Buna dikkat edecektin. Yani gidip de şu hatayı yapma. Hocam ben birbirine en yakın iki sayıyı seçerken hocam A'yı iki alırım, B'yi üç alırım deme. Gerçekten iki ile üç birbirine en yakın iki sayı deme.
Daha da yakınını alabilirsin. Peki nasıl alacaksın? Arkadaşlarım şunu düşüneceksin ya. Buradaki beş sayısını iki parçaya böleceksin. Yani A'yı beş bölü iki alırsın, B'yi de beş bölü iki alırsın. Gerçekten bak gerçekten beş bölü iki ile beş bölü iki sayısı birbirine en yakın iki sayı oldu. Gerçekten bunları toplayınca beşi veriyor mu? Evet veriyor. İsterseniz bakalım. beş ile beşi topla on yaptı. Zaten payda da iki var. on bölü iki beşi veriyor mu? Evet veriyor. Peki arkadaşlar bu tarz sorularda birbirine en uzak iki sayıyı bulabiliyor muyduk? Hayır, bulamıyorduk. Zaten bununla ilgili sizlere soru soramaz. Neden soramaz? Mantığını sizlere söylemiştim. Bazıları diyecek ki hocam diyecek ben birbirine en uzak sayı olarak buradan eksi beş alırım, B'yi on alırım diyecek. Eksi beşe on oldu. Bazıları diyecek ki hocam ben A'yı eksi yüz alırım, B'yi yüz beş alırım diyecek. Bak eksi yüz ile yüz beşi topla gerçekten beşi veriyor. Bak gerçekten bunlar birbirine uzak iki sayılar ama bu şekilde sen sonsuz tane sayı bulabilirsin. Yani en uzağını bulamazsın. Hiçbir zaman da sana bununla ilgili soru gelmez. O zaman arkadaşlar bizlere neyi soruyor? Bu sayıları çarp diyor. Sen çarparsan bak bu sayıları çarparsan beş ile beş çarp yirmi beş geldi. iki ile iki çarp dört geldi. Yani en çok değerini yirmi beş bölü dört bulursun. Olay bu. Şimdi sizlere ne yapıyorum? Bununla ilgili ödev bir soru bırakıyorum. Lütfen çözüp cevabını yorum kısmına yazın. Video ders notlarımın P D F haline kitaplarıma ulaşmak için web siteme girebilirsiniz. Birbirinden şahane kitaplarım da burada bulunuyor. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.